Evet, buradaki sorumuzda şu iki kuralı sağlayan yapı hangisidir diyecek. Hiçbir küpün rengi üzerinde yazılan sözcüğün manasıyla aynı değildir. Bakın bu yeşil bu yeşil aynı olduğu için bunu gönderdik. Evet, burada farklıdır. Hepsi farklıdır. Burada mavi, sarı hepsi farklıdır. Kırmızı kırmızıyla aynı olduğu için değildir cevap. Burada evet hepsi farklıdır. İkinci şeye bakalım. Hiçbir yazılan harf sayısı ve küpün rengindeki harf sayısı da aynı değildir. Burada kırmızı dediğimiz şey, kırmızıda üç, beş, yedi, yedi harf vardır. Yeşilde, yeşilde beş harf vardır. Mavide, mavide dört harf var. Sarıda, sarıda da dört harf var. Yazılan harf sayısı, yazılan harf sayısı ve küpün rengindeki harf sayısı da aynı değildir. Yazılan harf sayısı mavidir. Mavi dört renktir. Kırmızıda kırmızıda yedidir. Evet, harf sayısı da aynı değildir. Evet, aynı değildir. Sarıda dört harf. Yeşildir bunun rengi. Yeşilde beş harf vardır. Aynı değildir. Kırmızıda yedi harf. Mavide dört harf vardır. Aynı değildir. Yeşilde beş harf. Sarıda dört harf vardır. Aynı değildir. Cevap A şıkkıdır ama diğerlerini de deneyelim. Yeşil ve kırmızı aynı değildir. Mavi ve yeşil. Mavide dört, yeşilde beş harf var. Aynı değildir. Sarı ve mavi. Evet, sarıda dört, mavide de dört harf vardır. Aynıdır. Onun için bu olmaz arkadaşlar. Evet, kırmızı, yeşil. Sarı ve mavi var burada. Sarıda dört harf, mavide de dört harf var. Bu da olmaz. Cevap A şıkkıdır.